Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber maç oynayacağız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Ee, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Tabi arkadaşlar e, videoya katılmıyorum. Hani kaç yıldır video çekmiyorum. İki hafta üç hafta olmuştu. Neyse arkadaşlar. Yeni oyun çıktı, Yüzükler Efendisi oynamayı unutmayın kesinlikle.
Maç başlamak üzere. Bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Bugün Türkiye'li Galler maçı. Yani tam ismini bilmiyorum.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Arkadaşlar Minecraft yapı kapışması oynayacağım. Eğer yüz bin like gelirse falan.
Şut! Gol attı. Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Arkadaşlar
Tekrar.
lütfen videomu beğenin, abone olun. Arkadaşlar ara sıra da reklam çıkabilir, özür dilerim.
Kısa pas.
Yani hata hata benim hatam değil arkadaşlar.
Kısa pas.
Ee, oyunun yapımcısında hata var.
Köşe atışı. Çok güzel uzun pas. Out atışı.
Arkadaşlar yeni bir yeni bir e, Dubai çikolatası çıkmış, yani yeni bir çikolata çıkmış, Dubai çikolatası.
Topu kendi aldı.
Arkadaşlar denememi istiyorsanız yüz bin like gelmesi gerek.
Topu kendi aldı.
yüz bin like geldiğinde arkadaşlar deneyeceğim Dubai çikolatasını. Arkadaşlar size nereden aldığımı da göstereceğim, alırsınız.
Kısa pas.
Arkadaşlar abonem on yedi aboneye çıktı. Teşekkürler arkadaşlar abone olduğunuz için. Bir de arkadaşlar hmm,
Bu oldukça iyi.
böyle oyunları nereden buluyorum derseniz arkadaşlar e, Play Store'dan buluyorum. E, bunlar futbol oyunu arkadaşlar.
Harika vuruş, güzel gol. İşte top geliyor.
Arkadaşlar bıdı bıdı kesiyorum.
Bu oldukça iyi. Serbest vuruş.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim size.
Kısa pas.
Özel bir şey gelmiş. Hmm, bir mod gelmiş arkadaşlar oyunlara.
Kısa pas.
Yani Roblox'a. Hani Hani Roblox'a benzeyen bir uygulama vardı.
Kısa pas.
Adı neydi? Roblox, Roblox neydi? Böyle bir uygulama vardı. Onu unuttum.
Neyse arkadaşlar, o uygulama ise herkesle görüşebiliyorsun.
Ara pas.
Yani görebiliyorsun. Yani gö ne diyeyim?
Şut.
Görüşebiliyorsun. Yani tam detaylı bilmiyorum.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Arkadaşlar yorumlara arkadaşlar yorumlara e, futbol yazarsanız güzel olacak.
Kısa pas.
Neden mi derseniz arkadaşlar, çünkü e, arkadaşlar e, futbol yazdığınızda e, hani en çok futbol yazanlar kalp alacak.
Topu kendi aldı. Kısa pas.
Yani onlara kalp yiyeceğim arkadaşlar ve videomun çıkmasına izin vereceğim.
Gol attı.
Eğer arkadaşlar yüz aboneye çık yüz abone olduğumuzda arkadaşlar ise sizle beraber Minecraft'ın en korkunç oyunlarını oynayacağız.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Yani en korku oyunları.
Tekrar.
Hem Minecraft'ta Granny modunu kullanacağım.
Kısa pas.
Nasıl kullanıldığını göstereceğim size.
Bu oldukça iyi.
İlk yarı bitti.
Maçın ilk yarısı bitti.
<laughs> Arkadaşlar reklam arası yapılıyor şu an. Yüzükler Efendisi. Bunun filmini de var arkadaşlar. Oyunda çıkmış. Hakan Çalhanoğlu bu da. On numara her yerde.
İkinci yarı başlıyor.
O şarkı o şarkıyı bilen varsa arkadaşlar yorumlara biliyorum yazsın.
Topu kendi aldı. Çok hoş ara pas. Kısa pas.
Şu hala şansımız var.
Kısa pas. Out atışı.
Diyeceğim de. Asla. Aa, hala şansımız var diyeceğim.
Bu oldukça iyi.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Çalhanoğlu.
Şut!
Hennessey. O kim? Ben hiç Hennessey'i gör tanımıyorum. Yani maçlarda.
Bu oldukça iyi.
Yıldız hadi. Yıldız tut ya.
Topu kendi aldı.
Hayır. Oha ama güzel. iki sıfır, üç sıfır öndeyiz. Benim yenmişliğim var bu oyunlarda. Ben prosuyum buranın.
Kısa pas.
Bu mükemmel bir gol.
Gol gol Arda Güler.
Top içeride.
Arkadaşlar Arda Güler'in detayını yapamamışlar. Beyazları saçı beyaz arkadaşlar.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Arkadaşlar size
İşte top geliyor. Topu kendi aldı.
Hello Neighbor'ı attım, attım yani Hello Neighbor'ı attım, devamını çekeceğim ama şimdi değil, sonra yapacağım, yani yarın yapacağım.
Topu kendi aldı.
Cenk Tosun. Ama bugün de çekebilirim yani, kararsızım.
Bu bir faul.
Nasıl faul olabilir? Arkadaşlar gördüğünüz faul olamaz.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Yorumlarda yazın, faul değil. Hakem Bey'i Hakem Bey'i tutuklayalım.
Kısa pas.
Yani Hakem Bey'i attıralım buradan.
Kısa pas.
Hakem Bey ha orada orada ha. Gözükmüyor diyecektim. Hakem yok değil.
Topu kendi aldı.
Hakemsiz bir oyun mu olur?
Bu oldukça iyi.
Şuttan yani.
Out atışı.
Kim attı?
Topu kendi aldı.
Tut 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 tut. Arkadaşlar yeni şarkı yapacağım.
Rakip serbest vuruş kazandı. Ne kadar harika bir fırsat.
Ama dışarı.
Bu bir out.
Paslaşman başla paslaşıp gol atacağın yerde arkadaşlar. Onlar şeyini kullanıyor.
Topu kendi aldı.
Fualini kullan. Ana! İlk yarı bitti.
Ne içten bir zafer. Liderler oyundan
İlk yarı bitti. Ay, ikinci yarı bitti.
gerçekten.
Sağ olun, teşekkürler. Duran top. Aa! No. Ben bir kaleci miyim? Gol. Hayır. Ben S P T'liyim. Tam S P T'liyim. Bilmiyorum. Gol.
Yeniliğe bak. Selpak. Sana özel bir yaprak. Hijyene bak.
Reklam çıkabilir arkadaşlar, özür dilerim.
Çok da pratik. Hepsi harika görünüyor. Afiyet olsun. Sofradaki şıklığına bak. Ay ağzın kenarında bir şey yok. Bir Selpak alabilirim. Ben de alırım. Çok pratik değil mi böyle? Şu yumuşacık dokunuşa bak. Bu Selpak yeni nesil el ve yüz havlusu. İster mutfağa, ister banyoya tak. İstersen de salona bırak. Bence sen de bir yenilik yap. En iyisi Selpak kullan. Ya.
Ben anlamadım bir şey. Gol atıyoruz. Abi ben nasıl anlayayım? Biraz şu yana gol, gol oldu. Abi bir doğru düzgün bir tut, tutamıyorum ki. Abi tersine bir son gol. Eğer bu gol olursa kazanıyorum. Yani tutarsa. Bu anı bekliyordum arkadaşlar. Bu anı bekliyordum. Benim gol yapamayacağım. Ay kafama ya. Gidiyor ya. Ankara. Aa bu ne ya? Ha. Ka- adamın karnına vuruyorum. Aa eline geldi. Karnında yine. Bismillah. Dışarı çıktı, dışarı çıktı, dışarı çıktı. Pern. Abi, abi bu ne biçim oyun ya? Abi bu ne biçim ya? Ya gol atamadım yani. Bakalım. Oo, ulusal diyor. Oo. Dur, bu değil, bu değil, bu değil benim. Abi ulusal kupa Türkiye var mı? Yok. Tamam, Portekiz. Evet. Türkiye. Hı. Ya ben bir yerde Türkiye'yi görmüştüm.
Çok iyi, evet. Birisi geldi bize. Arkadaşlar birisi geldi.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz. Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört